Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dün akşam Risale-i Nur Külliyatı içerisinde yüzlerce manevi keşif hükmünde olan derslerden birisine başlamıştık. Ene Risalesi olan otuzuncu söz gerçekten benzersiz, eşsiz bir ders olduğunu siz de farkına varmışsınızdır. İslami kitaplarda tek, e, pek bu anda en iyi bir insandaki benlik duygusunu anlatan pek bir ders gözükmüyor. Bediüzzaman Hazretleri Cenab-ı Hakk'ın Ahzab suresinin yetmiş ikinci ayet-i kerimesinde biz emaneti göklere, yere, dağlara yükledik de onlar onu yüklenmekten korktu. Onu ancak insan yüklendi. İnsan da çok zalim, çok cahildir mealindeki ayetiyle haber vermiş olduğu o ene denilen muazzam emanetin şifresini Bediüzzaman çözmüş. Cenab-ı Hakk'ın binbir esma-i hüsnası ve kutsi sıfatları sınırsız, hudutsuz, sonsuz olduğu için onların ne olduğu bilinmez. Onu anlamak için ene kendisi bir taksimat yapar. Buradan buraya kadar benim, ondan sonra Cenab-ı Hakk'ındır der. Bir kıyas yaptıktan sonra en nihayet lehül mülkü ve lehül hamdü ve lehül hükmü ve ileyhi turcaun der. Kendisini ve her şeyi Allah'a havale eder. İşte enenin Cenab-ı Hakk'ın hudutsuz isim ve sıfatlarını anlamak için bir ölçü birimi olmasını Üstad izah ettikten sonra işte ene bu vaziyette vazifesini yapınca emanete riayet etmiş olduğundan kad efleha men zekkâha ayetinin müjdesine dahil oluyor. Nefsini günahlardan arındıran kurtuluşa ermiştir manasındaymış. Peki tersi olursa, emanete hıyanet ederse, Allah'ı tanımak, bilmek, anlamak aracıyken Allah'ı inkar etmek amacıyla kullanılırsa o zaman ne olur? İşte o kaldığımız yer orasıydı. Oradan dersi devam ediyoruz. Eğer o ene, insandaki benlik duygusu denilen o emanet, hakikat, hikmeti hilkatini, yaratılış hikmetini ve vazifesini unutup Vazife-i fıtriyesini yaratılıştan veriliş maksadını terk ederek kendine mana ismiyle baksa, yani Allah'tan bağımsız olarak kendisini düşünse, kendini malik itikad etse, o vakit emanete hıyanet eder, hainlik yapar. Enenin veriliş amacının dışına çıktığı için emanete hainlik yapmış oluyor. O zaman da ve kad khâbe men dessâhâ altında dahil olur. Bu da yine Şems suresinin onuncu ayeti, nefsini günaha daldıran da hüsrana uğramıştır, zarar ziyana girmiştir anlamındaymış. İşte bütün şirkleri, Allah'a şirk koşmaları ve şerleri, fenalık, kötülükleri ve dalaletleri, sapıklık ve dinsizlikleri tevlid eden, meydana getiren enaniyetin, o ene denilen benlik duygusunun şu cihetindendir ki, semavat ve arz ve cibal, gökler, yer ve dağlar tedehhüş etmişler, dehşete kapılmışlar, farazi bir şirkten, Allah'a şirk koşmaktan korkmuşlar. Evet, ene, benlik duygusu, ince bir elif, bir tel, farazi bir hat iken, mahiyeti bilinmezse tesettür toprağı altında, yani örtü, örtü toprağı altında neşü nema bulur, gittikçe kalınlaşır o ene, vücudu insanın her tarafına yayılır. Koca bir ejderha, yani boğa yılanı gibi vücudu insanı bel eder, yutar. Bütün o insan, bütün letaifi duygularıyla adeta ene olur. Sonra nev'in enaniyeti de, yani Alman milleti, Türk milleti, Kürt milleti, Arap milleti gibi milliyetçilik meselesi de ona bir asabiyeti nev'iye ve milliyetçi milliyeti cihetiyle o enaniyete kuvvet verip o ene, o enaniyeti nev'iyeye, yani mensubu olduğu ırkın enaniyetini de isnat ederek, dayanarak şeytan gibi Sani-i Zülcelal'in, yani Allahu Teala'nın evamirine, emir ve yasaklarına karşı mübareze eder. Allah'la savaşa kalkışır.
Halbuki Allah'la pençeleşen, savaşan düşer diyor Bediüzzaman Hazretleri. E, öyle olmuş tarih boyunca zaten. Sonra kıyas-ı bin nefs suretiyle kendine kıyaslayarak herkesi, hatta her şeyi kendine kıyas edip Cenab-ı Hakk'ın mülkünü onlara ve esbabı sebeplere taksim eder, gayet azim bir şirke düşer. Yani her şey tabiat kanunlarıyla, doğa kanunlarıyla, sebepler tarafından kendi kendine olmuşluk ifadeleriyle çok büyük bir şirke düşüyor. Allah'la bağını ve bağlantısını koparıyor. İnne şirke le zulmün azim mealini gösterir. Yani muhakkak ki şirk, Allah'a şirk koşmak pek büyük bir zulümdür. Lokman suresinin on üçüncü ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak böyle haber veriyor ve zaten Ekberül Kebair denilen yetmişe yakın büyük günah var. Yedi tane o büyük günahların da en büyükleri var. Yedi tane. En başında da Allah'a şirk koşmak geliyor. Cenab-ı Hak kendisine şirk koşanları, yani kendisini inkar ederek her şeyin tabiat kanunlarıyla, doğa kanunlarıyla, sebeplerle, kendi kendine olmuşlukla izah edenleri İnnallâhe lâ yağfiru en yüşreke bih ayet kelimesiyle asla affetmeyeceğini, bağışlamayacağını başka bir ayette haber veriyor. Ama tövbe istiğfar eder, şirkten tevhide geçer, La ilahe illallah der, Allah'ın varlığını ve birliğini kabul ederse, güneş batıdan doğmadığı sürece Allah yine affetmeye hazır olduğunu söylüyor. Ama şirk üzerine ölen insanları ise bağışlamayacağını biraz evvel okuduğum ayette Cenab-ı Hak haber vermiş oluyor. Evet, nasıl miri malından, yani devlet malından kırk parayı çalan bir adam bütün hazır arkadaşlarına birer dirhem almasını kabul ile hazmedebilir. Yani e, mesela bazı karakollarda karakolda çalışanlar amirleriyle beraber çete gibi kurmuşlar, adeta rüşvet alıyorlar. Ama rüşveti aralarında paylaşıyorlar. Yaptıkları şey büyük suç. Aldıkları maaş yetmiyor gibi ekstradan rüşvetle köşeyi dönmek istiyorlar. İçlerinden bir tanesi ya rüşveti veren de alan da ateştedir.
e, hadis-i şerifi var, ben kesinlikle almam derlerse derse o bir kişiyi yaşatmazlar. Hemen tayini çıkarttırırlar, kovarlar. Niye? Onun da alması lazım ki yaptıkları suç, suça ortak olsun, gönülleri rahat olsun. Üstad Hazretleri bunu söylüyor. Mihri malından yani kırk lira diyelim e, ya da kırk bin lira olursa aralarında paylaşarak ancak hazmedebilirler. Öyle de bu misal gibi kendime malikim diyen adam her şey kendine maliktir demeye ve itikad etmeye mecburdur. Yani Allah'la her şeyin bağlantısını koparıyor. Kendisine malik diyen adam Allah'la bağını koparınca her şey tabii tesadüfi olaylar sonucu meydana gelmiştir deyip Allah'la her şeyin bağını koparıyor. İşte ene, o insandaki benlik duygusu şu, şu hainane vaziyetteyken, hain vaziyetteyken cehli mutlaktadır. Mutlak bir cahillik içindedir. Binler fünunu, fenleri bilse de cehli mürekkeple bir eçheldir. Allah Allah. İstediği kadar profesör olsun, istediği kadar birkaç üniversite bitirmiş olsun, cahillikten kendisini kurtaramıyor. Allah'a imanı olmadıktan sonra mutlak bir cehalet içerisinde bırakıyor kendisini. Çünkü duyguları, efkarları, fikirleri kainatın envar-ı marifetini, yani marifet nurlarını getirdiği vakit nefsinde onu tasdik edecek, ışıklandıracak ve idame edecek, devam ettirecek bir madde bulmadığı için sönerler. Yani Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birlik delilleri o adamın gözünde gözükmez hale geliyor. O parlak deliller sönüyor adeta. Gelen her şey nefsindeki renkler ile boyalanır. Mahz-ı hikmet, yani hikmetin ta kendisi gelse bile nefsinde abesiyeti mutlaka suretini alır. Mutlak abes, beyhude, boş anlamına gelen bir duruma dönüşüyor. Çünkü şu haldeki enenin rengi şirk ve tatildir. Yani Allah'ı inkardır. Bütün, bütün kainat parlak ayetlerle dolsa o enedeki karanlıklı bir nokta onları nazarda söndürür, göstermez. Ya şimdi mesela Risale-i Nur'daki dersleri anlatırken misal veriyoruz. Ya herhangi bir hamile hayvan Deve olsun, inek olsun, koyun keçi olsun, isterse insani bir valide olsun. Hamileyken süt yok, yavru doğar doğmaz arkasından hem hemen süt gelmeye başlıyor. O yavru da hemen annesinin memelerine sarılıp emmeye başlıyor. Ya bu tamamen Allah'ın nihayetsiz ilim, irade ve kudretinin ve sonsuz rahmetinin bir tecellisidir. Doğumdan önce süt yok, doğar doğmaz yavruya süt veriyor Cenab-ı Hak. Bu nasıl kendi kendine olabilir? Tabii tesadüfi olaylara hamledilebilir. Bu Allah'ın sonsuz ilminin, rahmetinin neticesi değil mi dediğin zaman ne var bunda kardeşim diyor ya. Hamile hayvan doğar, doğar doğmaz yavru arkadan süt verir. Bu bilinen bir şey, bunun Allah'la ne alakası var diyor. Ya kör gibi adam gözünün önündeki bu harika manzarayı görüyor da kalbindeki siyah nokta onu manen Allah'ı görmeyi engelliyor. Yine inkar ediyor, yine inkar ediyor. Tamam kardeşim, o zaman bütün delilleri sıralıyorsun, tamamen inkarında ısrar edince o zaman tamam kardeşim. Yani inanmayanların yolu cehenneme kadar devam ediyor. Sen bilirsin demek zorunda kalıyorsun ama biz gene de demiyoruz. Allah seni ıslah etsin, Allah sana hidayet versin diyoruz ya merhametimizden. Keşke kurtulsaydı diye e, dua ediyoruz. Yapacak bir şey yok. İstediği kadar dünyevi fenleri, ilimleri bilse bile işte o karanlık nokta nefsinde parlak delilleri, Allah'ın varlık ve birlik delillerini göstermiş, göstermiş oluyor, göstermiyor. on birinci sözde mahiyeti insaniyenin ve mahiyeti insaniyedeki enaniyetin, benlik duygusunun manayı harfi cihetiyle, yani Allah ile bağlantısı olması cihetiyle ne kadar hassas bir mizan, ölçü ve doğru bir mikyas, kıyas aracı ve muhit, geniş bir firiste ve mükemmel bir harita ve cami, çok kapsamlı, donanımlı bir ayna ve kainatı güzel bir takvim, bir ruzname olduğu, ruzname de takvim demek, gayet katı bir surette tafsil edilmiştir. on birinci sözde geniş geniş izahı yapılmıştır. Orayı havale ediyor Üstad. Ona müracaat edilsin. O sözdeki tafsilata iktifaen kısa keserek mukaddimeye, ön söze nihayet verdik. Eğer mukaddimeyi, bu giriş açıklamayı anladınsa gel, hakikata giriyoruz.
İşte bak, alem-i insaniyette, insanlık aleminde zamanı Adem'den, Adem Aleyhisselam zamanından şimdiye kadar iki cereyan azim, iki tane büyük akım, iki silsile-i efkar, iki, iki fikir, düşünce silsilesi her tarafta ve her tabakayı insaniyete dal budak salmış. İki şecere-i azime, iki büyük ağaç hükmünde bir silsile-i nübüvvet ve diyanet, peygamberler ve din silsilesi. Diğeri silsile-i felsefe ve hikmet, yani felsefe, kainat ve içindeki mevcudatın ne olduğunu anlamaya çalışan ilim dalına felsefe diyorlar. Ama dinle barışık olmayan felsefe gelmiş gidiyor. İki tane cereyan. Her ne vakit o iki silsile, yani nübüvvet denilen peygamberlik silsilesiyle felsefe denilen silsile imtizac etmiş, yani ittihad etmiş ise, yani silsile-i felsefe, silsile-i diyanete, diyanet cereyanı dehalet edip itaat ederek hizmet etmişse, alem-i insaniyet parlak bir surette bir saadet, bir hayat-ı içtimaiye geçirmiştir. Ne vakit ayrı gitmişler ise, bütün hayır ve nur silsile-i nübüvvet ve diyanet etrafına toplanmış. Peygamberlik ve din silsilesi etrafına bütün hayırlar, iyilikler, güzellikler, nurlar toplanmış. Ve şerler ve dalaletler, bütün fenalıklar felsefe silsilesinin etrafına cem olmuştur, toplanmıştır. Şimdi şu iki silsilenin menşelerini, kaynaklarını, esaslarını bulmalıyız. İşte Diyanet silsilesine itaat etmeyen, din akımına, cereyanına itaat etmeyen dinsiz felsefe ki bir şecere-i zakkum, cehennemin zakkum ağacı suretini alıp şirk ve dalalet, şirk ve sapıklık, dinsizlik zulümatını, karanlığını, manevi karanlığını etrafına dağıtır. Hatta kuvve-i akliye, akıl gücü dalında dehriyun, maddiyun, tabiyyun meyvelerini, yani maddeci, tabiatçı meyvelerini beşer aklının eline vermiş.
Evet, o dinsiz felsefe akıl dalında bu tabiatçı maddeci insanları netice vermiş. Ve kuvve-i gadebiye, öfke gücü dalında Nemrutları, Firavunları, Şeddatları beşerin başına atmış. Ya bu Nemrut, Firavun, Şeddat insanlık tarihinin en zalim, en gaddar adamları. Onları meyve vermiş diyor Bediüzzaman. Dipnotta da şunu diyor ki, evet Nemrutları, Firavunları yetiştiren ve dayilik edip, yani süt anneliği yapıp emziren eski Mısır ve Babil'in ya sihir derecesine çıkmış veyahut hususi olduğu için etrafında sihir telakki edilen, sihir kabul edilen eski felsefeleri olduğu gibi aliheleri, yani sahte ilahları, tanrıçaları, tanrıları eski Yunan kafasını yerleştiren ve esnamı, putları tevliden meydana getiren felsefi tabiye bataklığıdır. Evet, tabiat perdesiyle Allah'ın nurunu görmeyen insan her şeye bir uluhiyet, ilahlık verip kendi başına musallat eder. Yani Yunanlıları Üstadın misal vermiş olması çok bariz bir örnektir gerçekten. Yunanlarda bereket tanrısı var, savaş tanrısı var, güç kuvvet tanrısı var. Var oğlu var. Yani çeşitli tanrılar uydurmuşlar. Güzellik tanrıçası da var. Afrodit, Afrodit diye güzellik tanrıçası. Kendileriyle yaptıkları her bir heykele değişik tanrı isim vermişler. Allah'a iman etmeyince bu insanlar kendi başlarına bu sahte ilahları musallat etmişler gerçekten. Ve kuvve-i şehviye behimiye dalında insanın şehvani duygularının temsil makamın, makamında aliheleri, ilahları, sanemleri, putları ve uluhiyet dava edenleri semere vermiş, yetir, yetiştirmiştir. O şecere-i zakkumun menşei ile, kaynağı ile silsile-i nübüvvetin, peygam, peygamberlik cereyanının, o silsilenin, o akımın ki bir şecere-i tuba-i ubudiyet, yani cennetteki Tuba ağacını andıran kulluk dalı hükmünde bulunan o silsilenin küre-i zeminin bağında mübarek dalları, kuvve-i akliye, akıl gücü dalında enbiya ve mürselin, peygamberler ve kendilerine kitap veren, verilen resuller ve evliya ve sıddıkın meyvelerini yetiştirdiği gibi akıl gücü dalında kuvve-i dafiye, yani zararları def etme gücü dalında adil hakimleri, adaletli hüküm verenleri, melek gibi melikler, sultanlar meyvesini veren ve kuvve-i cazibe dalında hüsnü siret, yani ahlak güzelliği ve ismetli cemali suret, yüz güzelliği ve sehavet ve kerem namdarlar meyvesini yetiştiren ve beşer nasıl şu kainatın en mükemmel bir meyvesi olduğunu gösteren o şecerenin menşeiyle beraber enenin iki cihetindedir. Yani ilk başta giriş yazısında Üstad diyordu ya, ene Şahsiyeti Ademiyet kitabından bir eliftir ama onun iki yüzü var. Biri hayra bakar, biri de şerre bakar diyordu ya. İşte o iki şecereye menşe ve medar esaslı bir çekirdek olarak enenin iki veçini, iki yüzünü beyan edeceğiz. Şöyle ki, enenin o benlik duygusunun bir veçini, bir cihetini nübüvvet, peygamberlik tutmuş gidiyor. Diğer veçini felsefe tutmuş geliyor. Nübüvvetin veçi olan birinci vecih, birinci ciheti insandaki enenin ubudiyeti mahzanın, yani kulluğun ta kendisi anlamına gelen o hakikatin menşei kaynağıdır. Yani ene, insandaki benlik duygusu kendini abd bilir. Yani ben Allah'ın kuluyum der. Mümin kişi, peygamberler ve onların yolundan gidenler hepimiz Allah'ın kullarıyız. Abdullah'ız yani. Kendisini abd bilir. Başkasına hizmet eder, anlar. Mahiyeti harfiyedir. Yani başkasının manasını taşıyor, fehmeder. Yani insan Allah'ın kainat kitabından yazmış olduğu içindeki bir harftir ki her harf kendi yazanını gösterir ya, insan da kendi yaratıcısına delalet eden bir harf gibidir. Biz kendimize değil, Rabbimize işaret ediyoruz. Beni yaratan yüce bir Allah'ım var, Halik'im var, yaratıcım var. Ona işaret ediyoruz. Vücudu tebiidir, yani dolayısıyladır. Yani başka birisinin vücudu ile kaim ve icadı ile sabittir itikad eder. Yani kendi kendime ben meydana gelmiş değilim. Beni yaratan, yöneten, besleyen, yaşatan, hayatıma devam veren bir Rabbim var, öyle anlar. Malikiyeti vehmiyedir.
Yani kendi malikinin izniyle suri muvakkat bir malikiyeti vardır bilir. Ya hepimiz bunun farkındayız zaten. Ya benim işte şu kadar dairem var, bu kadar arsam var, işte şu kadar arabam var diyor insan ama <laughs> giderken bir tanesi bile götüremiyor. Bir tek kefen, başka bir şey yok. Yani mal sahibi, mülk sahibi. Hani bunun ilk sahibi diyor ya atalarımız. Ya sen kendine ait sandığın ne varsa meğer mirasçılarınmış. Mirasçılar da kendi mirasçılarına bırakıyor. Onlar da sonraki mirasçılara. Halbuki bütün mülkün gerçek maliki sahibi, malikel mülk olan, bütün mülklerin sahibi olan Allah-u Teala'dır. Biz bunun farkındayız. Mümin olan farkında oluyor. Hakikati zilliyedir, gölge misaldir. Yani hak ve vacip bir hakikatin cilvesini taşıyan mümkün ve miskin bir zildir. Yani gölge misal bir vücut sahibiyiz. Gerçek vücut Allah'a aittir. O vacibil vücuttur. Bu kainat olsa da olmasa da vücudu şart olan Allah-u Zülcelal'dir. Bizim vücudumuz ise olsak da olur, olmasak da olur mertebesindeydi. Mümkün mertebesindeydi. Allah'ın icadıyla vücut sahibi olduk. Vazifesi ise kendi Halık'ının, yaratıcısının sıfat ve şuunatına, Allah'ın sıfatlarına, şuunat denilen zatına mahsus hal ve işlerine ve binbir esma-i hüsnasının güzel isimlerine mikyas ve mizan olarak, bir kıyas aleti olarak şuur kerane hizmettir diye Bediüzzaman Hazretleri şu kısacık paragrafta işin kaynağını nereye dayandığını ifade etmiş oldu. Diyelim bu uzunca derse burada bir ara verelim. Yarın akşam kaldığımız yerden inşallah yine devam edelim. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.